Last futbol.
Mustafa bu eşofmanlar çekecek de mi geliyor?
Ya ay baş. Hmm, evet. Anıl da yok.
Hocam şu ışıkları yaktıracak mısınız?
Ee, öncelikle tabii geçen sene Süper Lig'den düşmüş bir Orduspor vardı. Çok demoralize olmuş bir Ordu şehri vardı. Ee, tabii bütün oyuncu kadrosu boşalmış olup sadece Anıl'la ve Ferhat Öztorun kalmıştı geçen senede. Yeni bir takım yapılacaktı. Ee, biz de yeni çalışıyorduk. Ee, nereden bakarsanız bakın e, her türlü e, bir sıfır geride gibi başlamış gibi gözüküyordu ama e, en azından Ordu şehrinin düşüncesi, kamuoyunun düşüncesi o yöndeydi. Ama biz e, işe başladığımızda şunu vaat etmiştik hep. Oyuncu, öyle bir oyuncu kadrosu oluşturacağız ki e, hem ekonomik anlamda takımımıza sıkıntı yaşatmayacak, bütçesine uyacak ve hem de e, sonuçta Orduspor'a yakışır bir şekilde mücadele içinde olacak diye. Ve en çok yerleştirdiğimiz, sezon başında hedeflediğimiz, takımımıza söylediğimiz beraber hareket etme duygusu hem saha içinde hem saha dışında. Buna, bunu da şimdiye kadar başardığımızı düşünüyorum. Bu anlamda e, yine çok büyük görev düşüyor hem bize hem oyuncularımıza. Bunu hiç bozmadan, çünkü futbolda dün diye bir şey yok. Bu trendimizi, bu ritmimizi bozmadan e, verebiliyorsak görsel anlamda pozitif futbol, e, her zaman pozitif futbol oynayamayabiliyoruz. Bunu bozmadan, ritmimizi bozmadan devam etmek istiyoruz. Çünkü iyi bir konuma geldik e, hakikaten. Bu konumu da değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Artık e, bu fırsat geldiyse ayağımıza. Çünkü bu hedefi belki e, hiç kimse koymamıştı. Kamuoyu, Ordu şehri. Belki biz bile hani açık söylemek gerekirse İyi mücadele edeceğimizi, e, sahada her şeyi yapabileceğimizi biliyorduk ama tabii ki bizim için de e, güzel bir şey oldu. Olağanüstü performans gösterdi oyuncularımız. O anlamda da oyuncularımı hakikaten yürekten kutluyorum. E, ne dediysek onu yapmaya çalışıyorlar. Hem saha içinde hem saha dışında. Bu anlamda şimdi on bir maçlık periyotta on ikinci haftayı geçtik. Biz on bir maç oynadık. on bir maçlık periyotta hakikaten güzel bir çıkışımız var. Vallahi şimdi şöyle, e, aslında dediğim gibi sezon başında hakikaten demoralize olan bir taraftar, camia e, ve hiç bek, bizle bek, çok büyük beklentileri olmayan, işte küme düşmezse e, yeterli bizim için diyen bir kitle vardı arkamızda, yanımızda. Ama şimdi e, onların bu mücadeleyi gördükten sonra yanımızda olmaları ki geçen hafta Adana Demirspor maçından sonra hakikaten bütünleştiğimizi düşünüyoruz taraftarımızla. Çok zor bir Adana Demirspor maçından sonra e, çok uzun bir seyahat, peşinden işte rakım yüksekliği, zor bir Boluspor maçını çevirmemiz hakikaten çok önemliydi bizim için. E, taraftarımıza şunu vaat edebiliriz. Yani biz e, hep bu mücadelenin içinde olmak istiyoruz. Bu mücadeleyi de sonuna kadar sürdürmek istiyoruz. Bunun için de elimizden ne geliyorsa halisane bir şekilde yapmak istiyoruz. Yapacağız da inşallah.